Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bölüm fonksiyonu ile ilgili türev çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Y eşittir f bölü g şeklinde verilmiş olan bir fonksiyonumuzun türevini alırken payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi buna göre bize verilen fonksiyonumuzun türevini alalım. F'nin türevi eşittir. Bakın burada önce x kare, yani x artı 2'nin karesi gelecek bir defa sevgili gençler. Buradan x eksi 1'in türevi 1 çarpı x artı 2 eksi x artı 2'nin türevi 1'dir. Eksi 1 ile çarparsak bunu eksi x artı 1 yapar. Bunlar birbirini götürür. Dolayısıyla sonuç 3 bölü x artı 2'nin karesi şeklinde olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Bakın burada. Şöyle şuraya alacağım. Bunun türevi bakın x 2x artı 1'in karesi gelecek zaten. 5x eksi 3'ün türevi 5 çarpı 2x artı 1 eksi 2x eksi 1'in türevi 2 çarpı buradan 5x eksi 3. Gerekli işlemlerimizi yapalım şurada sevgili gençler. F'mizin türevi ne oldu? 2x artı 1'in karesi. Bunu dağıtalım. 10x artı 5 eksi 10x eksi 2 ile eksi 3 çarparsak artı 6 yapar. Şunlar birbirini götürür. Sonuç olarak sevgili gençler 11 bölü 2x artı 1'in parantez karesi olur. Sevgili gençler, şurada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilgi olsun bu. Başta da verebilirdik. Fx'imiz birinci derecenin burası bakın. Ax artı b. Burası da cx artı d olsun. Birinci dereceden. Bu durumda bizim türevimiz sevgili gençler paydanın karesi gelecek. Yani cx artı d'nin karesi çapraz çarpımları a çarpı d eksi b çarpı C şeklinde pratik biçimde de ne yapabiliriz? Türevden alabiliriz. Yalnız bunlar birinci dereceden olmak kaydıyla. Burada bakın bunu yapamayız. Şimdi yine burada türevini alalım. Türev. Bakın x artı 1'in parantez karesi gelecek bir defa. Bunu peşinden yazalım. 2x, x kare artı 3'ün türevi 2x çarpı x artı 1 eksi x artı 1'in türevi 1'dir. 1 çarpı x kare artı 3. X kare artı 3. Bunu düzenleyelim şurada sevgili gençler. Şöyle. Türevimiz eşittir ne oldu? X artı 1'in parantez karesi. Bunu çarpacak olursak 2x kare artı 2x. Buradan eksi x kare gelecek. Eksi x kare eksi 3. Düzenleyelim şöyle sevgili gençler. X kare artı 2x eksi 3 bölü x artı 1'in karesi olur. Doğru cevabımız sevgili gençler Adana'dır. Dördüncü sorumuza bakalım. Bakın burada biraz yine şöyle yapalım sevgili gençler. Bunun türevini alalım. Yine burada paydanın karesi gelecek. X kare artı 3'ün parantez karesi olacak bir defa. 3x artı 1'in türevi 3. Yani bununla çarparsak 3x kare artı 9 eksi bunun türevi 2x. 2x 3x artı 1 3x artı 1. Şimdi düzenleyelim bunu sevgili gençler şuradan. Bakınız. Türevimiz eşittir. Şöyle. X kare artı 3'ün parantez karesi. Bunu dağıtacak olursak sevgili gençler 6x kare 3x kare ile giderse eksi 3x kare eksi 2x eksi 2x artı 9 artı 9 olacak. Bakın sevgili gençler, Denizli seçeneği de doğru olarak verilmiştir. Beşinci sorumuza bakalım. Şimdi burada beşinci sorumuzda yine burada sevgili gençler türevini alalım bölüm şeklinde. Bir defa x kare artı 5'in parantez karesi gelecek. Bunu peşinden yazalım. Bunun türevi 2x. Bunu da çarparsak 2x kare artı 5 10 Eksi bunun türevi 2x. 2x 2x artı 3 ile çarpacağız bunu. 2x artı 3 ile genişletelim. Buradan sevgili gençler şöyle direkt yazacağım. X kare artı 5'in karesi. Burası 2x kare artı 10. 2x ile 2x çarparsak eksi 4x kare eksi 6x olur. Bunu düzenleyecek olursak eksi 2x kare eksi 6x artı 10 bölü buradan sevgili gençler x kare artı 5'in karesi olur. Bunda hangisinde var? Eksi 2x kare eksi 6x artı 10. C seçeneğimiz doğrudur. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda bu durumda f'nin türevi yine bölüm şeklinde. Bakınız burada x küp a eksi 2'nin parantez karesi gelecek. Kesin bu. Bunun türevi 3x kare çarpı x küp eksi 2 eksi bunun türevi 3x kare çarpı sevgili gençler x küp artı 2 x küp artı 2. Şimdi bu dağılma özelliklerini kullanalım. Şurada sevgili gençler şuraya alalım. X küp eksi 2'nin karesi. Bunda bunu çarparsak 3 tane x üzeri 5 eksi 6x kare. Bununla bunu çarparsak eksi 3 tane x üzeri 5 eksi eksi 6x kare. Şunlar birbirini götürüyor. Şunlar bakın sevgili gençler ne oldu? Sonuç olarak eksi 12x kare bölü x küp eksi 2'nin parantez karesi oldu. Şimdi bunu bulalım hangisinde verilmiş. Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Yedinci sorumuza bakalım. Buradan bunun türevini alacak olursak bakın paydanın bir defa karesi gelecek. X artı 1'in karesi. Bunun türevi 4x küp çarpı X artı 1 eksi x artı 1'in türevi 1'dir zaten. X üzeri 4 artı 1. Sevgili gençler, türevini aldık, düzenlemeye gerek yok. Türevindeki bir değeri soruyor bize. Türevindeki bir değeri x gördüğümüz yere 1 yazarsak, burası 1 yazarsak 2 karesi 4 olur. 1 yazarsak 2. 4 ile çarparsak 8 eksi 1 yazarsak 2. 2 olur sevgili gençler. Bu da 6 bölü 4'ten sadeleştirmemizi yapalım. 3 bölü 2 olup doğru cevabımız Bursa'dır. 8. ve sonuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. Türevini al, x gördüğün yere 1 yaz diyor. Buradan türevini alalım önce. Bakın sevgili gençler, paydasında x kare eksi x artı 1'in parantez karesi bir defa olacak. Bunun türevini alırsak sevgili gençler 2x artı 1 çarpı paydanın kendisi x kare eksi x eksi x artı 1 eksi eksi paydanın türevi bakın 2x eksi 1 ne kaldı geriye? X kare x kare artı x artı 1 geldi. Dolayısıyla türevini aldık. 1 yazıyoruz yerine. 1 yazarsam burası bakın 1 eksi 1'den 1 yapar. Buraya 1 yazarsam 3, şurası 1 oldu. 1 yazarsam burası 1 oldu. Eksi 2x eksi 1'den 1 yazarsam 1 olur. Önde eksi var. 1. 1 yazarsam burası 3 olur sevgili gençler. Yani 3 eksi 3 bölü 1'den sonuç 0'dır. Doğru cevabımız Bursa'dır. Şurada sevgili gençler x kare artı x artı 1 var. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.